Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyordum ama artık geri döndüm. Bugün yine yollardayız ve ilginç bir video ile karşınızdayım. Beni özlediniz mi? Eğer özlediyseniz yorumlara yazın. Çünkü birkaç arkadaşımın samimi seni özledim abi yorumundan ötürü belki buralarda olabilirim. Bugün planımız şu. Arkadaşımın iş yerine gidiyorum. Biraz sohbet edeceğiz. Ayrıca küçük bir tamirat yapmam gerekiyor. Çünkü göğsüme taktığım telefon tutucum kırıldı maalesef. O yüzden bisiklete taktığım gidon telefon tutucuyla bu videoyu çekiyorum. Bugün hava da çok güzel. Tam yolculuk yapmalık. Bu arada yolda giderken bazı dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeyim. Elektrikli bisiklet sürerken mutlaka kask takın. Şu an bende kask yok ama yokluğunu hissediyorum. Trafikte dikkatli olun ve mümkünse bisiklet yollarını kullanın. Ama maalesef her yerde bisiklet yolu da bulunuyor değil. Bazen ani frenler ve yoldaki çukurlar sıkıntı olabiliyor. Neyse bakalım, şimdi biraz hızlanalım. Çünkü daha iftara yetişeceğiz. Biraz zamanımız dar. Bisiklete uzun zamandır binmediğim için biraz sanki e, bisiklette performans düşüklüğü hissediyorum. Bakın şu an hafif bir yokuş çıkıyorum ama sanki eski enerjisi, eski potansiyeli yokmuş gibi hissettim. Belki bana öyle geliyordu. Tabii uzun zamandır da bisiklete binmiyorum bu arada. Neyse, bunu daha sonraki sürüşlerimizde anlarız.
Orayı. Yoruldum lan. Hiçbir zaman o yani olduğun yerdeki vites oynama. Bozarsın vitesi. Vites yolda giderken değiştirilir.
Ben nasıl gideceğim şimdi? Pedalla mı gideceğim?
Pedal çevireceksin.
Ee bu ne elektrikli bisiklet nasıl oluyor bu?
Pedal çevireceksin, o kendi devreye girecek.
Vites yüksek ama lan.
Emre kardeşim, sen elektrikli skuter olan bir insansın.
Ana ne güzel gidiyor lan. Oha!
<laughs> Nasıl, iyi mi?
Oğlum çok iyi gidiyor kendini.
Aynen.
Aa, bak ben bunu böyle bilmiyordum ha, şimdi oldu. Ama frenler zayıf gibi lan.
Frenleri çok zayıf. Aynen. Frenleri yaptırmam gerekiyor.
Bence çok iyi gidiyor ha. Bak şimdi bak bak bak. Ama frenleri yaptı dayı.
Nasıl genel olarak?
Bence çok güzel.
Nice.
Evet, bu da arkadaşımızın elektrikli scooter'ı. Uzun zamandır kullanmadığı için bizimki gibi bayağı tozlanmış.
Ne diyeyim? Sen zaten motovlog sektörüne hakim olan bir kardeşimiz değil misin? Kardeşim nasıl kayış gibi.
Gıcır gıcır yaptı bisikletini.
Sen bisikletten gelirsin ama
Aynen. Kayış Edition.
scooter yanında kayış gibi durur. Çamurluğumuzu da silelim. Çamurluk önemli. Farlar, stoplar. Bunu paranın para olduğu dönemde sekiz bin liraya aldım.
Hmm.
üç sene oldu.
Kaliteli bir şeye benziyor zaten.
Gördüğünüz üzere ıslak mendil kuruyana kadar.
Kenarda.
Kimsin? Kim o? Barbocuya benziyor.
Vay vay. Sence hangisi?
Ha şu scooter.
Gerçi elektrikli bisiklete binmeden anlayamazsın, değil mi?
Ama o elektrik bizi burada anlaşılmaz. O yolda anlaşılır bence.
Aynen. Evet, göğüs tutucumuz bu arkadaşlar. Bunu şimdi Japon yapıştırıcısıyla bakalım yapıştırabilecek miyiz? Sanki eskisinden daha sağlam oldu. Sanırım dönüşte bununla video çekebilirim.
Makineler geri çek. Makineler geri çek.
Abi geri çektiğim anda kaçarsa ben nasıl tutacağım?
Ee, ses ne? Nerede lan?
Ufacık.
Altında altında. Bak kaçıyor. O bize girmesin, o bize girmesin. Kapıyı kapat. Aaaa!
Bayağı bir efor sarf ettim. Yani bugün hatırlamak istemiyorum tekrar. Neyse ki fareyi dışarı çıkarabildik. Göğüs aparatımızı da tamir ettik. Böylece artık göğsümüzden çekim alabiliriz. Sizce gidonla çektiğim görüntüler mi daha iyi yoksa göğüs aparatımdan çektiğim görüntüler mi? Bunu da yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Arkadaşımız bizi eski usul elektrikli bisikletiyle geçti ama bendeki elektrikli bisikletle onu çok daha rahat geçebileceğimi düşünüyorum. Bakalım bu yarışı kim kazanacak?
Bazı anlarda ben önde oldum, bazen o beni geçti. Eğlenceli bir karşılaşmaydı ama işin sonunda önemli olan hız değil, yolculuğun keyfini çıkarmak. Bugünkü maceramız bu şekildeydi. Arkadaşımla kısa bir sohbet ettik. Telefon tutucumu tamir ettim ve zaten diğer olanları siz biliyorsunuz. Ufak bir yarış yaptık sonrasında. Sizce bisiklet mi daha iyi yoksa scooter mı, yorumlara yazın. Bu tarz videoların devamı gelsin mi? Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum ve yorumlarınızı okuyorum. Biliyorsunuz zaten cevaplıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.